Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Minecraft oynayacağız. Videoya baktım, like falan gelmemiş ama neyse, benden tekrardan bir çekeyim dedim. Arkadaşlar bu videoya 2 like, abone, 1 abone olsun. 5 tane de görüntüleme olsun yeter. Şimdi gece haritamızda biz biraz daha bir şeyler yapacağız. En son ne yapmayacak sizinle bahçe falan yapacaktık ama bahçe için su yoktu. Biz bugün bahçe de yapmayacağız. Biz bugün sizinle beraber maceralara çıkacağız. Dağlara, taşlara, nereler varsa çıkacağız. Ama evimi kaybetmemem lazım. Biliyorsunuz burası benim gizli yerimdi. Gizli yerime girelim. Siz de biliyorsunuz zaten bunu. Ben size önceden göstermek istemiştim ama ne yapayım, şimdi göstermek istedim. Bir tane şey var, o bizde kalacak. Şunlara bir bakalım. Bak bizim zırhımız şu an tamam. Zırhımızın canı hiç azalmamış. Buradan silahlar almıştık. Bunlar tamam. Şunlara bir bakalım. Oralarda tamam. Şuradan biraz toprak alacağız. Toprakla sizinle beraber bu topraklarla ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kadarcık toprak veya şunu koyalım. Şunu bir tane 64'lük yeter bize. Bir yeter yani. Çıkalım. Şimdi sizinle beraber çıkacağız dışarı. Kapı. En çok sinir olduğum şey de bu kapı. Baksana. Ha, ben havayı değiştirmedim. Bir dakika. Hava böyle olunca olmaz ki ama. Şunu da kıralım. Sen de işimize yararsın. Bakalım başka neler. Bak biraz daha tohuma ihtiyacımız var. Aha çıktı. Abi tohum çıktı. Çıktı da çıktı. Tohum çıktı. Çıktı da çıktı. Tohum çıktı. Tohum çıktı. İşte bu çok güzel tohum. Tohum. Bana bir sürü tohum lazım da hava kararıyor. Ben bir yatmaya gideyim. Yatmaya, yatmaya, yatmaya. Yatmaya, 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 yatmaya. Arkadaşlar bir dakika, bir şey oldu. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar daha demin yaratıklar beni kovalıyordu. Canımı azalttılar. Kapıdan girmeye çalışıyorlar ama giremezler. Gidip bir yatayım ben. Yatak şurada. Ya nasıl çok uzakta ya? Ya yakında canavarlar var diyor. Abi bir de uyuyamayacağız şimdi. Ya ben şu havayı açık olarak diyorum. Dur dur, burası değil. Ya ben bunları var ya. Bu tohumu bile değil abi ya. Saat gündüz yapalım da yansın şunlar. Ay ay dersiniz artık şimdi de, değil mi? Manyaklar.
Lan çok şey yaptım. Ben bir şey yapıyordum orada. Yaratıklar bir anda yaklaşınca bana. Tohumlarımız buradaymış. Şunlar 20 tohum. Öldüğüne göre artık hava kararmadan bir gidelim. İnşallah da kararmaz. Çıksana. Vallahi billahi ben bu yaratıkları anlamıyorum. Bir etleri düşmüş. Ben ne yapayım sizin etinizi? Zombi eti mi yiyeceğim abi ben? Zombiye mi dönüşeyim sonra? Zombi mi olayım ben? Niye zombi oluyorum ben? He? Beni trollemeye çalışıyorlar. Bak bu etrafta bunlar bir geçsin var ya, ben onlara... Ben de onları gezdiririm biraz. Gezemezler artık etrafta. Bana da tohum versen güzel olacak be çimen. Verdim. Sana vermedin. Adam değilsiniz oğlum siz. Sizi kıralım. Boşu zaten yaşıyorsunuz siz. Boşsunuz. Boşsunuz. Boşsunuz abi. Boşsunuz. Bak dediğim gibi boş, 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 boş. Boş. Arkadan niye bağırıyorsun yine? He?
Tohum verdi bana.
Tamam verdiyse verdi. Bana 22 tane verdi. Allah. Arkadaşlar bir şey oluyor sürekli. Buna da ben anlamıyorum. Bir dakika bekleyin. Hemen geri geldim. Evet arkadaşlar geri geldim ve şimdi oyuna devam edelim. Bir sorun oluştu. Bir yere gittim de. Şunları kapatalım. Tohumlarımızı. Bir dakika, sandık lazım bize. Şuraya biraz sandık koyalım abi. Tamam. Orada da bir tane. Sandıkları arttıracağım. Sandıkları arttırmak lazım. Bu yanlış koyduk. Sen de gel. Arkadaşlar öbür videomu ben izledim. Orada çok gıcırtı sesleri gelmiş. O zaman ben yatakta çekiyordum biliyor musunuz? Çok deliyim. Yatakta çekiyordum, artık masadayım. Yani çok gıcırtı geldiği için öyle. Böyle yaptım da. Bakalım yani deli olabilirim ben. Sürekli böyleyimdir. Böyleyimdir. Biliyorsunuz zaten ben çılgınım, deliyim. Şimdi şuraya biraz bir inelim biz. Biraz diyorum. Bir şuraya inelim de kırsana. Kırsana oğlum. Karakterimiz de kız olarak kalmış. Biz onun geri erkek yaparız. Burada bir şeyler var. Bismillah ne olur. Abi kapat şurayı. Nereye koydun?
Abi nereye koyuyorsun? Merdiveni kırmayak da. Şunu alabilirsek. Şuraya koyacağım. Heh tamam, çok şükür. Bir dakika. Abi burada bir yerde bir tane yatak olması lazım. Hiç mi yatak yok ya? Şurayı bir kıralım. Ya. Evde güvendeyiz zaten. Ya bir dakika. Abi lütfen. Bir dakika. Buraya bana bir tane. Şurada değil mi? Bir tane şundan alabiliriz. Saldırırsa. Bak. İkisine de basıp arkaya bir tane olur mu? Şunu bir kır abi. Bir tane yeter herhalde bize ya. Düğme yok orada. Düğmemiz mahvoldu. Ne oldu şimdi yani? Arkaya mı kaçtın? Kırarım. Ha, yok kırıldı. Abi neyse bu açık kalsın. Onunla mı uğraşacağız şimdi biz? Bu ne? Kırıldı gitti kırıldı. Bir dokunuşta kırılıyor bu da. Deli. Vallahi bir dokunuşta kırılıyor. Şuraya koyalım sen. Oo. Şimdi bizi nereye koyalım biliyor musun? Şuraya koyabiliriz bak. Sen buraya iyi olursun da gene mi aynı? Başka tablo bekliyorum ve tablomuz yok oldu. Çok güzel. Ya biz şimdi bunlarla mı uğraşacağız? Gideyim ben biraz bilgisayarımda oyun oynayayım. Bunlarla mı uğraşacağım abi ben ya? Bakın ben buraya bilgisayar yaptım. Nasıl yapmışım? Güzel değil mi? Şunlar ışıklandırma sistemlerim. Bu bilgisayarım. Bakın şu bilgisayarım. Bunlar ışıklandırma sistemleri zaten. Bunun işi boş. Şu eti koyalım. Doldurmamışım. Ben ev bayağı büyüttüm yalnız siz şey yaparken. Dakikalarım saatlerim boşa geçti. Şimdi Bir şey de almam bir dakika kendime. Şuradan biraz da şundan. Yok yok, yanlış yaptık. Şunu al. Elmas al, tamam. Bir dakika. Şu elması geri koyalım. Bence biz zümrütten bir şey yapacağım da. Aklıma bir şey geldi. Ne yapayım? Nerede? Crafting nerede? Evde crafting yok mu? Ay vallahi evde crafting yok mu? Ama ben koydum eminim. Gidip aşağıdan bir tane crafting alayım da. Yapmışım ama koymamışım. Crafting. Hah. 2.64'lük varmış abi, çok iyi. Şunu şuraya koyalım da. Ha, ne yaptık? Crafting'i şuraya getir. Bir tane crafting koyacağız. Olanlara bak. İki crafting bence olur. İki tanesi olur bence bana göre. 21'lik değil lan, al onları. Oha. Bununla bir şey yapamaz mı? Abi attım. Oy gelmişler geri, ben bir anda şu oğlum bir dakika, dışarıda yağmur yağıyor. Şimdi şunlarla bir buraya. Gel abi, attım. Zümrütümü ben yapmayı bilmiyorum ya. Bir dakika gel sen şuraya. Yok öyle değil ya. Tamam. Çubuklardan şuraya şöyle. Abi 34 oradan verdi. 63'lük var. Birleştirelim, bir şey yapmıyoruz ya. Boşuna crafting harcadık. Ne yap? Ben bir şey bilmiyorum. Zümrütten bir şey yapamıyorum değil mi ya? Koy zümrütü. Bunu ben nereye koyayım şimdi? Gel. Koy. Şurada crafting'i de koy. Şurası da benim yerim. Bak. Şurayı açınca yağmur yağıyor. Bir dakika, ben burayı biraz daha genişletmem lazım. Taşı elimizle kırıyoruz abi. Kazma olmaz.
Hadi ama ya kırıl. Buraya biraz ışıklandırma koyacağım. Ya bende bir sürü şey var zaten, ben şey yaparım ki. Al. Mahvoldu. Buraya bir tane crafting koyacağım. Lazım olacak yani. 63'ten alayım bir tane. Bu olmadı ya. Ben üstünü açsam. Ne yapıyorum ben? Crafting koy. Bir dakika. Boş ver. Hadi ya ama ya. Dışarıda bir çatır çutur sesler geliyor ama. Hayırlısıyla. Burasını böyle yapmam gerek yoksa şey olmuyor. Gel şuraya bir tane crafting. Ya benim kafam çok karışık şu anda. Crafting'in yerini alsana bir dakika. Crafting'de şu an zaten işim yok. Bir dakika birleştir. Geri al şuraya. Tamam. Tamam abi. Şu 61'lik kalan da koyalım. Şimdi ışık, bize ışık ihtiyacımız lazım. 12'liyi alalım. Tamam, 12'lik buradaymış zaten. Tamam. Şunları da bu sesler ne? 31'lik yaptım. Gelsin o bana.
15 dakikadır oyundayız. Ya bence bu kadar olsun. Biraz sandık koyarız. Toprağı al şuraya mı? Biraz sandık koyayım şuraya şöyle. Tamam, bunlar böyle kalsın. Lan nerede? Ha, burada. Bunu koyalım. Toprağı da koyalım. Koyalım. Crafting'i de koyalım. Şeyi de koyalım. Bunlara ihtiyacımız yok ki zaten. Şu elmas kazmayı da bırakalım. Zaten o bende vardı, yapmıştım. Şunları da geri iade edelim abi biz. Bunlar böyle kalsın. Bence biz zaten şey yapacağımız için gelelim. Şuradaki minik sandığa şunu koyalım abi. Yukarı çıktığımızda zaten videoyu bitireceğim abi. Bakalım başka da yapacak bir şey kalmadığı için şunu şöyle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.